Hepinize merhaba H D ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avrupa Ligi paket açılımı yapacağız. Ve bu arkadaşlar toplamda on altı paketten olacak. Bakalım işlerinden güzel oyuncular çıkarabileceğiz mi? Dediğim gibi bomba gibi bir video olacak. Ama ondan önce sizlere çok önemli bir duyuruda bulunmak istiyorum. Lütfen can kulağıyla dinleyiniz ve arkadaşlar lütfen atlamayınız. Çünkü bu sizi ilgilendiren bir duyuru. Şöyle ki bir tane Instagram sayfası kurduk ve Instagram sayfamızın adı da arkadaşlar fifa mobile H D ailesi. Şu an ekranın sol alt kısmında ve açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan e, sayfamızı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu sayfanın adminini ben yapıyorum ve e, moderatörlüğünü de Vali diye bir arkadaşımız yapıyor. Azeri'dir kendisi. Bunları da yani bizleri de yine kişisel Instagram adres, adreslerimizi takip edebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu Instagram sayfasını neden kurdun, ne amacı var? Gerçekten e, bunun çok büyük bir amacı var. Şöyle ki biliyorsunuz dün e, YouTube'da toplulukta bir e, resim paylaştım. Hani kadro yorumlama diye. Ve Instagram adresimde şu an yüz elliden fazla resim var. Yani yor-, e, mesaj geldi. Hani şimdi bakmak gerçekten çok zor. Hani baktığımda da e, yorumlayacağım belli kapasitede e, sayı olacak. Onun için şöyle bir çözüme başvurduk. Şu an e, ekranda arkadaşlar içeri, yani bu Instagram sayfamızda ne olacağını göstereyim. Ekrana şu an koyuyorum. Mesela gördüğünüz gibi günde iki tane kadro paylaşacağız ve bu kadroları ben yorumlayacağım ve isimleri de etiketleyeceğim. Aynı zamanda yine o kadroları e, paylaştıktan sonra yine yandan arkadaşlar bir tane de günde çıkan e, paketten oyuncu paylaşacağız. Ayrıca e, yine güncel içeriklerden erkenden haberiniz olacak. E, sadece arkadaşlar gerçekten yapmanız gereken Instagram sayfamızı, kişisel hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip etmeniz. Ayrıca liglerinizdeki ve çevrenizdeki arkadaşlara da kanalımızı ve Instagram sayfamızı önerirseniz gerçekten memnun oluruz. Bu şekilde e, yaptığımız için de arkadaşlar emin olun fifa mobile e, oynayanların herkesin kadrosunu yorumlamış olacağız. Bazıları YouTube adresimizde, bazıları da Instagram sayfamızda. Ama sonuçta herkesin kadrosunu yorumlamış olacağız. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim ve hemen Avrupa Ligi paket açılımına geçelim. Hemen Avrupa Ligi ilk paketimize başlayalım. Bakalım buralardan güzel oyuncular çıkarabileceğiz mi? Gelsin oyuncularımız. Bakalım dediğim gibi seçkin oyuncu çıkarabilirsek süper olur. Evet, ilk oyuncumuz geliyor. yetmiş dörtlük Laimer diye birini verdi. Sıradaki paketimizi açalım. Her hafta bu şekil Avrupa Ligi paket açılımımız olacak. Dediğim gibi önemli olan buradan güzel oyuncu çıkarabilmek. Çoğuna biliyorsunuz Hazard çıktı ve gelsin oyuncumuz, bakalım kim geliyor. Şu an gördüğünüz gibi yetmişlik Malezya diye biri geldi. Şimdi sıradaki paketimizi açalım. Arkadaşlar bu arada sayfanın başında söylemiştim. Yeni Instagram adresimiz var. Bu Instagram adresimizde günlük iki tane kadro paylaşacağız ve e, buradan paketlerden çıkan en iyi oyuncularınızı paylaşacağız. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi oyuncumuz gelsin. Mesela bu şekil geldi. Sizler de bu şekilde ekran resmini alacaksınız ve bizim Instagram adresimiz sayfamıza göndereceksiniz. Biz de bu şekilde arkadaşlar herkesin günlük bir tane paketten çıkan oyuncusunu paylaşacağız. Ve günlük dediğim gibi iki tane de kadrosunun resmini paylaşacağız ve yorumlayacağım. Ee, sizler de Instagram adresimi takip ederek bunlardan faydalanabilirsin. Şimdi sıradaki paketimizi açalım. Şu ana kadar üç paket açtık ve daha güzel oyuncu çıkaramadık. Ama halen bununla beraber on üç tane paketimiz var ve gelsin bakalım paketlerimiz. Eminim güzel oyuncu çıkaracağımıza. Ve oyuncumuz geliyor. yetmiş beşlik Ribeiro diye bir oyuncu verdi. Ee, şimdi yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kalan on iki paket daha açacağız. Oradan e, bir güzel oyuncular yakalayacağımıza ben eminim. Şimdi sıradaki paketimizi açalım. E A artık bir tane güzel bir oyuncu verirsin diye umuyorum. Çünkü öyle bir beklentimiz var sizden. Ama tabii ki umudumuz yok. Gelsin oyuncumuz. yetmiş ikilik Christiansen diye bir oyuncuyu verdi. Ve şimdi yine sıradaki paketimizi açalım. Tüm olumsuzluklara rağmen halen umudumuzu koruyoruz ve gelsin bakalım oyuncumuz kim geliyor? Hadi bakalım. yetmişlik Kolar diye bir oyuncuyu verdi. Şimdi yine umudumuz sıradaki pakette. Hadi be E A, altı üstü bir tane güzel oyuncu vereceğim. Fazla bir şey istemiyoruz. Bakalım gelsin oyuncumuz. yetmişlik Paulinho'yu verdi. Ya şu an gerçekten e, daha güzel bir oyuncu çıkaramadık. Ama önümüzde paketler devam ediyor. Şimdi sıradaki paketimizi açalım. Bu şanssızlığımıza son vereceğimizi düşünüyorum artık. Gelsin bir tane güzel seçkin oyuncumuz. Gelsin bakalım. yetmişlik Carlinhos diye bir oyuncuyu verdi. Yine umutlarımızı tüketmiyoruz ve sıradaki paketimizi açıyoruz. Tüm hızıyla paket açılımımız devam ediyor. Gelsin artık güzel bir oyuncu bekliyoruz. Geldi ve bakalım yetmiş ikili Kufal diye birini verdi. Sıradaki paketimizi açalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten Instagram sayfamız mükemmel olacak. Çünkü kadrosu yorumlanmayan hiçbir FIFA Mobile oyuncusu kalmayacak. Bunu günlük e, oyuncu açmadan önce günlük arkadaşlar iki tane yapacağız. Eğer katılım çok olursa üç, beş veya günlük on taneye kadar çıkarabileceğiz. Şimdi oyuncumuz gelsin. yetmiş ikilik Ulmer'e geldi. Tüm şanssızlığımız kaldığımız yerden devam ediyor. Sıradaki paketimizi açalım. Ayrıca bir anket düzenledim. Yukarıdaki i butonuna basarak arkadaşlar ankete katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Bu şekilde Avrupa Ligi paketi her hafta gelsin mi? Ee, yukarıdaki oylamada gerçekten e, sonuçlarınızı merak ediyorum. Ve eğer isterseniz bu şekilde Avrupa Ligi paketi her hafta gelecek. Gelsin oyuncumuz yetmiş birlik Frey'e verdi Fenerbahçe'den. Bu arada e, Fenerbahçe oyuncularını biz bayağı çıkardık. Belki ilerleyen zamanlarda bir Fenerbahçe kadrosu da kurabiliriz. Sıradaki paketimizi açalım. Şimdi bakalım hangi altın oyuncu verecek. Çünkü seçkin oyunculardan artık umudumuz kalmadı. Şöyle gelsin oyuncumuz bakalım. yetmiş beşlik Ribeiro'yu verdi.
Ee, bu arada vitesi biraz artırdı. Ee, sıradaki altın oyuncumuza bakalım kimmiş. Gördüğünüz gibi her totemi deniyoruz ama halen bir tane seçkin oyuncu çıkaramadık. Gelsin oyuncumuz. yetmiş üçlük Traore'yi verdi. Maalesef yine çıkaramadık. Sıradaki paketimizi açalım. Bari bronz oyuncu ver diyeceğim ama şu an en düşük altın oyuncu veriyor ve gayet şu ana kadar da başarılı. Gelsin oyuncumuz yetmişlik Gayiç diye birine verdi. Yine bir şey çıkaramadık. Sıradaki paketimizi açalım. Şimdiye kadar gayet iyi direndi ve biz bu direnci kırmak niyetindeyiz ve bakalım gelsin oyuncumuz yetmiş birlik C verdi. Yine yine hüsran, yine hüsran. Sıradaki paketimizi açalım. Arkadaşlar aynı zamanda bu bizim son paketimiz. Buradan da güzel bir oyuncu çıkaramazsak sizler arkadaşlar like butonuna basarak az da olsa beni mutlu etmiş olursunuz. En azından bu isteğimi geri çevirmeyin. Ama bakalım hangi oyuncuyu verecek, gelsin. yetmişlik Ankersen diye bir oyuncu verdi. Gerçekten arkadaşlar çok hüsran bir paket açılımı oldu. Böyle bir paket açılımı beklemiyorduk. Toplam on altı tane paket açtık. Ama henüz bir tane güzel oyuncu çıkaramadık. Önümüzdeki haftaya bakacağız. Dediğim gibi yukarıdaki i butonuna basarak ankete katılınız ve ayrıca lütfen arkadaşlar Instagram sayfamızı gerçekten takip ediniz. Eğer kadrolarınızın yorumlanmasını ve paketlerden çıkan oyuncularınızın görünmesini istiyorsanız bunların hepsini Instagram sayfamızda zaten yapacağız. Tek yapmanız gereken takip etmek ve çevrenizdeki kişilere sayfamızı ve kanalımızı önermeniz. Ayrıca bir de arkadaşlar bu yatırım videosu ile alakalı bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey daha hatırlatayım. Bu arada ligimizde kontenjanı var ama artık arkadaşlar doksan üç ve doksan dört gen üstündeki arkadaşlarımı ligime alacağım. Onun da haberini vereyim. Ee, bu yatırım videosunda biliyorsunuz e, bazı yorumlarda ben görüyorum. E, mesela örnek veriyorum, takım kahramanları oyuncuları var arkadaşlar. E, neden alıyorsun? Çünkü herkes de var ve herkes sürekli alıyor. Oyuncunun fiyatları artmaz, düşer diyordular. Hatta Santimina'yı da falan öyle diyordular. Kepa'yı da öyle diyordular. Sizler e, tabii ki yani benim bu yaptığım yatırım videosuna e, uyup da alan arkadaşlarımız gerçekten şu an arkadaşlar en kötü yüz K üzerinde bir kar yapıyor. Şöyle şu an biz biliyorsunuz e, bu takım kahramanları şu De Rossi'ler, Diego Costa falan arkadaşlar yani yüz seksen beş K'ya alıyorduk. Şu an hani üç yüzün altında çok rahat bulunmuyor ve üstüne çıktılar. Hatta Santiminalar arkadaşlar e, iki yüz yirmi K altında alın demiştim ve şu an üç yüz otuz K'nın üstünde gidiyor. Yani şu an iki üç günlük periyotta sadece yüz K kar ediyorsunuz. Emin olun fiyatlar daha da artacak. Hani e, bizi kötüleyenler gerçekten ben düşünüyorum ki bizi çekemeyen kişiler Ve e, ben burada herkese hitap ediyorum ve herkesin kazanmasını istiyorum. Benim bunda inanın gerçekten bir çıkarım yok. Sadece sizler de kadronuzu e, en iyi şekilde geliştirmeniz için tabii ki coins'e ihtiyacınız var. Ve coins'ini de bu şekilde e, giderek ihtiyacınızı coins karşılayabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar dediğim gibi bu E P L'deki e, puanlarınızı da tamamen Dendoker'a yatırabilirsiniz. Çünkü pazardaki şu an fiyatı Dendoker'ın e, üç milyon civarında geziyor. Yani her e, bin, bir nok-, evet, bin yüz seksen beş puan olması lazım. Topladığınızda Dendoncker denk geldiğinde alın. Dediğim gibi gerçekten pazarda çok iyi fiyatı var. Gideri de çok iyi. Şu an oyuncularınızı ben satmayı tavsiye etmiyorum. Biraz daha bekleyin çünkü fiyatlar bir e, elli yüz K daha belki daha fazla artacaktır. Çünkü şu an etkinlik bitti ve pazar gerçekten yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bu konuda kesinlikle acele etmeyin. Bizi takip eden tabii ki kazanır. E, çekemeyenler de arkadaşlar sadece yorumlarda ancak bizi kötüler. Videomuzun sonuna daha geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.